Hepinize selam arkadaşlar. Yani animasyon videoları çok geliyor biliyorum. O yüzden arkadaşlar bugün bir rahat bir şekilde e, şehrimi tanıtacağım. Yani evet. Bayağı değişiklik oldu çünkü. Onun, şuradaki Türk bayrağını arkadaşlar büyüttük. Şuradaki şanlı bayrağımızı. Türk bayrağını büyüttük şöyle. Ondan sonra cığıma bayağı dükkan da yapıldı arkadaşlar direkt. Yani marka vermek çok istemiyorum şu an ama. Burada arkadaşlar Azerbaycan bayrağı var. Buraya Ukrayna bayrağını hem arkadaşım istediği için diktim hem de arkadaşlar Ukrayna bayrağı, yani Türk Azerbaycan bayrağı yapamadım. Çünkü Azerbaycan'ın böyle şu renkleri falan, ay yıldızı Türk bayrağıyla aynı boyda olmasını istiyordum. İşte böyle diktim. Aa, yan yana çünkü duramıyorlar yani. Yani mümkünse yan yana koyacaktım. Azer şurada bu Popeyes'la Azerbaycan bayrağı çok böyle geniş duruyordu. Biraz dar olsun diye arkadaşlar buraya çardak yaptım bir tane. Gördüğünüz gibi. İki kişilik işte çardak. Bu turuncu yer arkadaşlar Popeyes, P var işte. Tavuk yani tavuk satıyor Popeyes orası. Burada çalışan var. Popeyes'te böyle güzel yaptık. Turuncu, ay turuncu beyaz Popeyes'in renkleri. Yani burada McDonald's var. McDonald's'ın da M harfi var. Böyle yaptım. McDonald's'ın hem üstünde ışık var hem altını ışık taşıyla yaptım. Ve McDonald's'ın da renkleri kırmızı sarı yaptım. Burada da arkadaşlar biliyorum K F C'nin rengi pembe değil ama ben K F C'nin rengini pembe yaptım arkadaşlar. K F C burası da. Ve burada arkadaşlar ışık taşı yaptım böyle, yarısının yarısı da pembe böyle masalar. Ondan sonra cuma arkadaşlar. Yani e, animasyon videolarında karne alma videosu yapacağız. Yani karne alma videosu bu videodan önce çekildi ama cumartesi bu o videoyu arkadaşlar göndereceğim. Yani o zaman K F C yapılmamıştı. Bugün daha yaptım K F C'yi. McDonald's'ı da bugün yaptım. Popeyes'ı dün yapmıştım. Evet arkadaşlar, yani o yüzden K F C nerede diye böyle meraklanmayın yani. K F C o bölümde yoktu. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bakınca polis merkezinde şöyle bir polis sireni var. Bir de şanlı ak bayrağımız var. Türk bayrağı yani. E burayı da işte öylesine yaptığım bir ev yine. Rüzgarla yapmıştık aslında burayı. Köylü evi bir tane.
Şu rüzgarı da çok özledim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kendinize çok dikkat edin. Korona Edirne, İstanbul, Çanakkale, İzmir falan oralarda çok artmış. Ben de Edirne'de yaşıyorum arkadaşlar. Yani çok dikkat ediyorum, ben önlemimi alıyorum. Arkadaşlar. Yani bu niye böyle yapıyorum söyleyeyim. Çünkü iPhone telefonlarda duraklatma yok çekim çekimdeyken. O yüzden böyle yapmak zorundayım arkadaşlar. Şöyle bir dans edelim. Ay bu hayatta kalmada yapılıyordu bu dans. Bum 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 bum. Hadi neyse yaratıcı alalım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kapanmadı.